Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda GES uygunluk haritası video serimizin sonuna gelmek üzereyiz zaten arkadaşlar. Son 3 videomuz kaldı. Bunlardan arkadaşlar 2 tanesi kanalda, bir tanesi de üyelere özel videolar kısmında yayınlanacak. Oradan izleyebilirsiniz. Arkadaşlar son olarak kriter kısımlarına bakıyoruz. Verilerimizi düzenleyeceğiz. Kriterlerimizi atayacağız. Beşer beşerlik sekmeler halinde yapacağız arkadaşlar tüm verilerimizi. Beşlik sistem, birlik kısım en az etkili, beşlik kısımda en fazla etkili, yani en uygun alan gibi düşünebilirsiniz bunu. Verilerimizi reclassify yapıyoruz arkadaşlar. Buradaki değerlerde işte en fazla güneşin solar değerinin olduğu yerler 5, en az olduğu yerlerde 1 olarak değerlendiriyoruz. Bunları bir geodatabase'in içine aktaracağız. R olarak başına bir R olarak koyuyoruz. Reclassify'dan solar, rec solar, R işte litoloji, R yol. Burada zaten verilerimizi hazırlamıştık önceki videolarda. Özellikle rastar veriler değil de vektör verilerde rastara çevirmeyi unutmayın arkadaşlar. Onları da zaten göstereceğim. Bundan sonra bir de text kısmından eklemeler yapacağız. Hangi değerler olduğunu açıklamalar kısmında da kalsın. AHP kısmında da arkadaşlar çok fazla değinmeyeceğim. Zaten önceki videolarımda da söylemiştim. Onlardan da izleyebilirsiniz. Diğer bu yeraltı suyu olsun, sel ya da heyelan duyarlılıklarda olsun. Hepsinde bunları çok çok açıkladığım için sadece değerleri verip geçeceğim. Bunları tek tek gireceğiz arkadaşlar. Özellikle dikkat etmeniz gereken nokta burada. Verinin rastar mı, vektör mü? Projeksiyonlarına dikkat edin. Çözünürlüklerine dikkat edin. Hepsi bir olsun. Yani 30 metre çözünürlükteyse bütün verileriniz 30 metre olsun. Rastar veri olsun hepsi. Daha sonra projeksiyonlarda işte mesela burası 36. zon, VGS 36. zon olmasına dikkat edin. Hepsini yavaş yavaş bir fiil şekilde tek tek böyle beşli sisteme getirin. En sonunda da ağırlık verip, ağırlıklarını, oranlarını verip analizimizi sonlandıracağız. Güzel bir analizimiz oldu arkadaşlar. Herhangi bir anlamadığınız kısım olursa yorum olarak bırakabilirsiniz, mail atabilirsiniz. Her türlü yardımcı olmaya çalışıyorum zamanım oldukça. Bunların detaylarını da işte bu trafo mesafe verisi olsun, litoloji verisi olsun, yol verisi olsun, yerleşim yerine uzaklık olsun, fay verisi olsun nasıl bulduğumu videolarda gösterdim. Özellikle bazı veriler paralı.
Litoloji verisini, işte yani jeoloji verisi, litoloji verisini MTA'nın sitesinden alabilirsiniz ya da parayla da bu verileri elde edebilirsiniz. Diğer verilerde de çoğu veriyi zaten ücretsiz veriler arkadaşlar. Onları da nasıl bulduğumu videolarda tek tek göstermiştim. Çok detaylı bir dem kullanmanıza gerek yok. Drive linkinde 12,5'luk dem var. O size fazlasıyla yeter. 30 metrelik demlerde belli oranda ihtiyacınızı karşılayacağını düşünüyorum. Zaten 30 metrelik üzerinden gidiyoruz. Herhangi bir problem yaşadığınızda mail atıp yorum yazabilirsiniz. Dediğim gibi son video ağırlıklandırma videosu. Üyelere özel kısımda olacak. Zaten bu diğer videolarımı izlediyseniz o kısma bakmanıza bile gerek kalmaz. Çok rahat bir şekilde halledebilirsiniz. Diğer türlü anlamadığınız sayınız üye olup o videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Aynı işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. Reclassify yapıp 5D sisteme çevirip bu mesafeler arkadaşlar ben bir makaleden aldım. Bir arkadaşım bir makalesinde böyle bir hesaplama yapmıştı. Siz eğer bu alanda uzmansanız o mesafeleri de kendiniz ayarlayabilirsiniz. 500 metre, 1000 metre ya da 200 metre, 100 metre, 50 metre çalışmalarınıza göre, boyutuna göre, kendi bilginize göre, diğer makalelerden araştırmalarınıza göre mesafeleri ayarlayabilirsiniz. Yani buradaki kriterler bir sabit değerler değil. İstediğiniz gibi değişiklik yapabilirsiniz. Zaten bu metodun mantığı da uzmana dayalı bir metottur. Uzmanlık görüşüne göre bir metottur. Kendinize göre ayarlamalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu bir örnek olarak düşünün. Bazen böyle programdan dolayı hatalar olabiliyor. Onlara da dikkat edin. Bu 5. kısmı büyüktür de yazabilirsiniz. Ben tek tek yine de girdim. Sadece bilginiz olsun. Özellikle ağırlıklandırma kısmı, AHP kısmında filan hangi değerleri ne verdiğinizi görmeniz amaçlı. Çünkü bazen hani ters işlemde yapabiliyoruz yani. Mesela yola uzak olması daha faydalı olabiliyor bazen ya da başka bir şekilde, yani yakın olması değil de uzak olması daha yüksek puan almasına neden olduğunda ya da daha az puan olmasına neden olduğunda kafanız karışabilir. O değerleri yazmanız sizin için iyidir. Ben burada 2, 6, 12, 24 şeklinde gidiyorum. Siz bunu değiştirebilirsiniz. Ya da başka makalelerde hangi hocalar neler kullanmış onlara bakıp değişiklikler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle dikkat etmeniz gereken noktalardan birisi göl alanları düz olduğu için eğim düşük çıkabilir. Ben arazi kullanımında onları farklı düşük puan vereceğim için etki alanı dışında bırakacağım. Onlara da dikkat edin. Özellikle göl alanları mesela yüksek puanlı çıktı gördüğünüz üzere. Şu soldaki Kısım düz kısım göl alanı. Tuz Gölü olduğu için. Bazı arkadaşlar da neden Aksaray'da çalıştığımı söylüyorlar. Sadece arkadaşlar bu veri bende olduğu için tekrar düzenleyip başka kısmı kesmek istemediğim için hep aynı alanda çalışıyorum. Siz istediğiniz gibi başka yerlerde, Ankara'da, İzmir'de, İstanbul'da ya da başka bir ilde, başka yurt dışında bile bu verilerinizi çalışabilirsiniz. Ben sadece pratiklik olsun aynı veriler üzerinde devam ediyorum. Siz de en azından bir önceki videoda yeraltı seviyesine baktınız. Bunda da güneş enerjisi uygunluk verisi şeyine bakarsanız o bölgede yaşayan, çalışan arkadaşlara da bir avantaj şey yapar. Eğimde de aynı kısımları yaptık arkadaşlar. Bu arkadaşlar bu video iki parça şeklinde olacak. Birinci parça ve ikinci parça şeklinde. İkinci parçayı da muhtemelen ya bu hafta içinde ya da haftaya hafta sonunda yüklerim. Üçüncü videoda katıl üyelerine ait olacak. O kısım tamamen ağırlıklandırma kısmı olduğu için muhtemelen ihtiyacınız duymayacak ama ihtiyacınız olursa da cüzi bir ücret karşılığında üye olup o videoyu da izleyebilirsiniz. Bunları tamamen ben kendi görüşüme göre birleştiriyorum arkadaşlar. Kendiniz araştırıp daha doğru sonuçlar elde edebilirsiniz. Benim yaptıklarım aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Kendiniz daha mantıklı şeyler yapabilirsiniz. Daha düzgün birleştirmeler yapabilirsiniz. Özellikle litoloji, arazi kullanımı kısmında bu kısma çok dikkat edin. Bunlar öneri niteliğindedir. Aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar birinci kısmın sonuna geldik. Haftaya ya da bir sonraki hafta, hafta sonu ikinci partı yayınlarım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.